Hepinize merhaba çocuklar. Ben Yumi. Bugünkü masalımız Bremen Mızıkacıları. Gelelim masalımıza. Zamanın birinde bir eşek ve sahibi varmış. Zavallı eşek yaşlanınca sahibi onu kapının önüne koymuş. Eşek ne yapacağını şaşırmış ama sonra çok güzel bir plan yapmış. Planına göre Bremen'e gidecek ve orada çalgıcı olacakmış. Başlamış yürümeye. Yolda giderken düşünceli düşünceli gökyüzünü seyrederken yaşlı bir köpekçik görmüş. Hemen ona, "Hey arkadaş, neden burada tek başınasın?" diye sormuş. Köpek cevap vermiş. "Sorma eşekçik, yaşlandım ve işe yaramaz oldum. Bunu fark eden sahibim gözümün yaşına bile bakmadı. Artık bir evim ve beni besleyecek bir sahibim yok" demiş köpek. Eşeğin gözleri parlamış. E o zaman gel benimle Bremen'e. Orada çalgıcı olup lavta çalacağım. Sen de davul çalarsın. Geçinip gideriz beraber. Köpek bu teklifi hemen kabul etmiş ve ikisi de başlamışlar yürümeye. Bir süre gittikten sonra karşılarına yolda uzanmış üzgün üzgün onlara bakan bir kedi görmüşler. Hemen sormuşlar. Kedi kardeş, senin neyin var? Sormayın dostlarım. Yaşlandım gördüğünüz gibi. Fareleri bile yakalayamıyorum artık. Bunu fark eden ev sahibim beni evden kovdu. Eşek ve köpek birbirlerine bakmış ve aynı anda o zaman bizimle Bremen'e geliyorsun. Orada çalgıcı olup para kazanacağız. Sen de mızıka çalarsın. Kedi sevinçle cevap vermiş. Seve seve gelirim sizinle. Üç kafadar yürümeye devam ederken dertli dertli öten horozu görmüşler. Hemen yanına gidip ne oldu horoz kardeş diye sormuşlar. Horoz, ben işe yaradığımı düşünürken ev halkı beni kesip çorba yapmayı planlıyor. Buralardan kaçmam lazım diye söylemiş. Eşek, köpek ve kedi gülüşmüşler. Eşek, o zaman bize katıl. Bremen'e gidip çalgıcı olacağız. Sen de bizim şarkıcımız olursun demiş. Horoz da sevinçle bunu kabul edip ekibe katılmış. Yürümeye devam ederken ormanın ilerisinde ışığı yanan bir ev görmüşler. Hemen yaklaşıp üst üste çıkmışlar ve camdan içeri bakmışlar.
İçeride birkaç hırsız çaldıkları eşyalara bakıp yemek yiyorlarmış. Masada her çeşit yemek varmış. İçlerinden biri camdan onlara bakan dört göz ve kocaman bir gölge görünce diğerlerine bağırarak haber vermiş. Diğer hırsızlar da camdaki ilginç yaratığı görünce korkarak ormana doğru kaçmaya başlamışlar. Ev boşalınca bizim dört kafadar içeri girip karınlarını doyurmuşlar. Gecenin ilerleyen saatlerinde evin ışığının söndüğünü gören hırsızlar içlerinden birini eve yollamış. Hırsızın içeri girdiğini duyan kafadarlardan kedi gözlerini açarak karanlıkta ona bakmış. İki parıltı göz gören hırsız korkuyla kapıya koşmuş. O sırada kapının yanında duran horoz da ötmeye başlamış, eşek de bir tekme savurmuş. Hırsız o kadar korkmuş ki evden koşarak kaçmış ve arkadaşlarına evde korkunç bir cadının olduğunu, bir daha oraya gitmemeleri gerektiğini söylemiş. Masalın sonunda bu güzel ev bizimkilere kalmış. Dördü ömürlerinin sonuna kadar birlikte dostça yaşamışlar. Peki Bremen'e gitme hayalleri? Ona ne oldu merak etmiyor musunuz? Bremen'e gitmeyi de bir süre ertelemişler. Ama bu süre içerisinde de her gün çalgı çalıp şarkı söylemeyi asla unutmuyorlarmış. Eğer bir gün onları dinleme şansınız olursa Bremen sakinleri buna çok sevinecektir. Eğer masallarımı beğenip abone olursanız ben de buna çok sevineceğim. Görüşmek üzere.